G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Tab S altı Lite ekran değişimi yapacağız. Tabletimiz kadraja sığmıyor. Hemen göstereceğim. Gördüğünüz gibi ekranımız kırık. Çizgili çizgili. Şimdi onarımına başlayalım. Tabletimizi kapatalım. Isımızı kontrol edelim. otuz beş derece. Tekrar kontrolünü sağlayalım. elli bir derece. Gayet ideal bir sıcaklık. Jiletimizin ucuna alkol döküyoruz. Bu şekilde bu taraftan jiletimizi soktuk. Ve tekrar gitar penamıza alkol bandırıp köşelerden hafifçe aşağı doğru iniyoruz. Jiletimizi çıkarttık. Burayı yavaşça kaldıralım. Bu ekranlarda çok hassas olmamız gerekiyor. Ekranlar bayağı bir ince olduğu için direkt kırılabilir. Ekranımızı açtık. Gördüğünüz üzere flexlerimizi çıkartıyoruz konnektörlerden. Tabletimizi böyle koyalım. Yeni ekranımızın, pardon eski ekranımızın üzerinden parçaları sökeceğiz. Bunları alalım.
Alkolleyelim buraya da inceden. Direkt attı zaten. Bir yapışkanlarımızı alalım. Eski ekranımızı kaldırabiliriz. Yeni ekranımızı çıkartalım. Gördüğünüz gibi. Bunları çıkartalım. Evet, burada çift taraflı bantımız var. Bunu çıkarttıktan sonra fleximizi oturtturduk. Ve gördüğünüz küçük, bu gördüğünüz konnektör dokunmatik konnektörü. Dokunmatiğimiz ayrı bu cihazlarda. Dokunmatik konnektörün yerine oturtturduk. Bantlarımızı takalım. Şimdi tabletimizi alalım tekrardan. Yeni ekrana gördüğünüz gibi bütün parçalarını geçirdik eksiksiz bir şekilde. Köşelerdeki fazladan yapışkanlarımızı temizleyelim hızlıca. Ekranımız direkt üzerine otursun. Şişkinlik yapmasın, bir darbede direkt kırılmasın diye. Tamamdır. Temizleyelim. Şimdi silikonla yapıştıracağız. Silikonumuzu alalım, inceden köşeleri dökelim.
Köşelerde çok hassas olmamız gerekiyor. Yoksa silikon taşabiliyor. O da kötü bir işçiliğe neden oluyor. Temiz bir şekilde yaparsak daha sağlıklı olur bizim açımızdan. Evet. Silikonumuzu bıraktık. Şimdi yeni ekranımızı alıyoruz. Flex'imizi bu şekilde oturtuyoruz. Gördüğünüz üzere. Hemen bu şekilde oturtturalım. Konnektörümüzü oturtturduk. Ekran üzerindeki yapışkanı takalım. Bantımızı oturtturduk. Tamamdır. Hemen cihazımızı reset atalım, bir görüntüyü alalım. Gördüğünüz gibi görüntümüz geldi. Samsung Tab S altı Lite ekran değişimini de böylelikle yapmış olduk. Tabii ki işlem bitmedi. Mengenelerimizi oturtturuyoruz. Ekran değişimi işlemimiz bitmiştir. Bu ise kırık ekranımız. Yaptığımız işlem kadraja sığmadı ama gayet güzel bir iş başardık. Herkese iyi günler dilerim.